İstanbul'un en geniş okuma alanlı kütüphanelerinden biri Fatih Belediyesi Hizmet Binası içinde açıldı. Kütüphanedeki kırk bin kitap da okuyucularla buluştu.
kırk binden fazla kitap, dört yüz kişinin aynı anda kullanabileceği okuma alanı. İstanbul'un en geniş kütüphanelerinden biri Fatih Belediyesi içinde açıldı.
dört yüz kişilik sadece okuma mekanı var. Tabii bunun yanında yetmiş seksen kişilik kafeterya alanı var. Ücretsiz kafeterya alanımız var. Ufak çalışma salonlarımız var, oturma odalarımız var. Dolayısıyla şu anda da işte mesela günün bu vakti, sabah vakti yaklaşık üç yüz öğrencimiz şu anda burayı kullanıyor. İstanbul, İstanbullu gençler çok önemli bir kütüphane kazandılar.
İlk günlerinde kütüphaneye öğrencilerin ilgisi yoğundu. Burası Fatih Belediyesi'nin açtığı on birinci kütüphane.
Dün itibariyle buraya gelmeye başladım. Ama uzun süredir Ergün Başkanımızın açtığı kütüphanelerde çalışan bir öğrenciyim. Yani burada değil ama Kalenderhane, Topkapı, bu kütüphanelerde sürekli çalıştım. E, ve şöyle söyleyeyim, zaten o kütüphaneler bizim için birer nimetken, yani çalışma imkanımız varken buranın açılması iki kat yararımız olur. Yani çok memnunum bir öğrenci olarak. E, bir öğrenci daha ne isteyebilir ki?
Fatih Belediye Başkanı Ergün Turan, hedeflerinin kitap sayısını artırmak olduğunu söylüyor.
Şu anda açılış olması hasebiyle kırk bin kitabımız var içeride.
üç bin metrekarelik kütüphanenin içinde bir de sanat galerisi bulunuyor.